Zoro'nun tamamı da katana olan 7 kılıcı vardır. Zoro ihtiyacı olursa savaş esnasında başka silahları da kullanmaktadır. Santoryu stilini kullanan Zoro 3 kılıç taşır. Zoro'nun şu an sahip olduğu kılıçlardan ve seri boyunca kullandığı tüm kılıçlardan bahsedeceğim. Ahenk Yolu Wado Ichimonji. 21 muhteşem kılıçtan biri olmakla beraber Wano demircisi Shimotsuki Kozaburo tarafından yapılmıştır. Kozaburo'nun torunu olan Kuina'nın olan bu kılıç, Kuina öldükten sonra Kuina'nın babası Koshiro tarafından Zoro'ya verilmiştir. Ahenk Yolu Zoro için kılıç ustalığındaki felsefik yolu temsil eden kılıçlardan biridir. Mihawk'ın Yoros'una karşı olan çarpışmada kırılmayan tek kılıçtır ve bununla beraber sağlamlığını kanıtlar. Sandai Kitetsu, bir diğer ismi 3. nesil iblis biçendir. Dereceli bir kılıçtır. Lanetli olduğu ve sahibine büyük şanssızlıklar getireceği söylenir. Hitetsu tarafından dövülmüştür ve Zoro'ya Logutown'daki bir tüccar tarafından hediye edilmiştir. Zoro bu kılıcı kolunu feda etmek uğruna test ederek almıştır. Enma, 21 muhteşem kılıç olmakla beraber tıpkı Ahenk Yolu gibi Kozaburo tarafından dövülmüştür. Bu kılıcın eski kullanıcısı Kozuki Oden'dir. Oden'in ölümünün ardından Hiyori'ye kalmıştır ve Wano'nun ulusal hazinesi Hazan suyu karşılığında Enma'yı Zoro'ya vermişlerdir. Enma'nın kullanıcısının silahlanma hisini emme ve güç katma gibi bir özelliği vardır. Ayrıca Kaido'ya kalıcı iz bırakan iki kılıçtan biridir. Zoro'nun eski kılıçlarına geldiğimizde Ahenk Yolu ile beraber kendisine çocukken Shimotsuki Kozaburo tarafından hediye edilen iki kılıç vardır. Zoro Mihawk'la dövüştüğünde bu iki kılıç da kırılmıştır. Bu iki kılıcın derecelerinin olup olmadığı henüz bilinmemektedir. Kar Akışı Yubashiri. 50 yetenekli üstün kılıçtan biri olan Yubashiri eskiden Ipponmatsu ailesine aitti. Zoro'dan etkilenen Logutown tüccarı Ipponmatsu bu kılıcı Zoro'ya hediye etmiştir. Enies Lobby'de Shu tarafından yok edilen bu kılıç Rumbar korsanlarının mezarlığına gömülmüştür. Hazan Suyu Shusui. 21 muhteşem kılıçtan biri ve kara kılıç olan Hazan Suyu Ryuma'ya aittir. Yıllar önce Ryuma'nın cesediyle beraber Gekko Moria tarafından çalınmış, zombiye dönüştürülen Ryuma'ya kullanması için tekrardan verilmiştir. Ryuma Thriller Bark'ta Zoro tarafından yenilince kılıcı ona hediye etmiştir. Kırılan kılıç Yubashiri'nin yerine Hazan suyunu kullanan Zoro daha sonra bu kılıcı Wano'da Gyukimaru tarafından çaldırmış, Gyukimaru ise sonrasında bu kılıcı Ryuma'nın mezarına geri koymuştur. Zoro Hiyori tarafından Enma'yı alınca Hazan suyunun Ryuma'nın mezarında kalmasına izin vermiştir. Tüm bunların dışında Zoro'nun savaş ortasında mecburen kullandığı silahlar da olmuştur. Arlong Park'ta Hatchan'a karşı dövüşürken Yosaku ve Johnny ikilisinden kılıçlarını almış, dövüş bittiğinde ise kılıçları geri vermiştir.
Enies Lobby'de Yubashirisi yok edilince denizcilerin kılıçlarını almış, kısa süre sonra da onları bırakmıştır. Seppuku yapması için Wano'da Zoro'ya Tantoyu verilmiştir. Zoro da bununla bir yapıtı ve Toyoma Tsujigiro'yu kesmiştir. Kamazo'nun kendisine sapladığı tırpanı almış ve o sırada Gyukimaru tarafından Hazan suyusu çalınan Zoro da mecburen Santoryu yapmak için tırpanı kullanmış, Kamazo'yu da kesmiştir. Zoro'nun seri boyunca kullandığı silahları anlattığımız videonun sonuna geldik. Bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenebilir, abone olarak da tayfamıza katılabilirsiniz.